Deprem günü karşımızdaki bina ortadan böyle yarıldı ve bir kat düştü. 6 Şubat'ta deprem oldu. Ben 23 Şubat'ta eşimi kaybettim. Yola çıkınca işte saat gece 11.30 civarı kırmızı ışıkta duran bir tırın altına giriyor direkt. Diyorum ya, bizim depremimiz o gün oldu aslında. Ne yapacağım ben yani dedim, hani şu anda ne yapacağım artık? Tek başıma nasıl büyüteceğim bu çocukları? Deprem tek başına büyük bir zaten travmayken üzerine ölüm keza daha büyük bir şey. Ama tek başına mümkün değil, atlatamıyor insan. Herkes destekli yani. Ailem, eşimin ailesi, arkadaşlarım, psikolojik danışmanlar. Bu süreci atlatmamda yardımcı oldular bana. Bunu aşamam dediğim noktalarda zor gördüğüm şeyleri gözüme çok kolaylaştırıyor. Ve aslında hayatın o kadar yaşanılmaz.
Ben de ev yaptım. Ben de ev yapmış.
Ablası sen de ev yapmışsın. Ben üzüldüğüm zaman ikisi de mesela biri gelir sarılır büyük, küçüğü hemen yanaklarımı tutar. Anne mutlu ol, anne gül. İnanılmaz şahlandırıyor yani. Biz bazı şeyleri çok ağır yaşamış olabiliriz ama onlar için bir gelecek var. Ve onların gözlerindeki ışığı görebiliyorum aslında. Anne olmak, güçlü olmak. Çocuklarımdan alıyorum bu gücü de. Onların sevgisiyle ayaktayım. Beni ayakta tutan şey de bu yani.